Çok ekstra başarısız oldu, çekme. <laughs> Toparlayamıyorum.
Ne tarifi yapıyorsunuz Oğuzhan Bey?
<laughs> Bu arada Özbek mantısının hamurunu güya <laughs> yapmaya çalışıyorum da pek başarılı olduğum söylenemez.
Bu kıllarınız kaçmaz inşallah.
<laughs> Kaşarda kıl var, seni bozar mı?
Hayda. Kaşar peynirin üstünde kıl var. Bozar mı seni?
Bozmaz abi.
İyi al o zaman hadi.
Ispanaklı yapmayı düşünüyoruz ama umarım.
Halledeceğim ya, sen merak etme.
İşin sonunda ıspanak yemeği yeme ihtimalimiz.
<laughs> Yak be. En kötü kötü bir Özbek mantısı yiyeceğiz.
Hamur şu an neden bu halde?
<laughs> Yumurta koymayı unut. Olmuyor. Tamam, bunu çöpe atacağım.
Tezgaha aldım. Bunu çöpe mi atacaksın?
Bunu toparlamak çok zor.
Ya boşuna sana tezgah çıkartma dedim değil mi? Tamam at onu at, yeni yapalım hadi.
Temizle. Yok ya, bunu ben adam edeceğim ya.
Atacağım diyordun az önce.
Ya bir karar verme aşamasından bana biraz daha un ver bakalım. Bulamıyor ya.
Bebeğim yumurtayı çünkü her şey bittikten sonra yumurta mı eklenir?
Yetti yetti. Şimdi.
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren?
Yapabiliyorum anne.
Ne yapıyorsun Deren? Şimdi ıspanaklarımızı yıkıyoruz. Psikolojimi düzeltmek için bu tarifi denedim ve daha mı çok psikolojim bozuldu?
Yok be. Oyun oynuyoruz işte. Hamur insanı dinlendiriyor.
Oha bak ıspanağın içinden saç çıktı. Bak çeşmemiz de bozulmuş Oğuzhan, bak su geliyor.
<laughs> Olay yaşayacağız gibi geldi bana.
<laughs>
Tamam ya, toparladım.
Aha oldu. Yani tam olmadı ama.
Bayağı toparladım. Hamur işi gönül işi bebek kız.
Ya şimdi sen de şurada iki Özbek mantısı yaptım diye. Evet, çalışmalarımız hala sürüyor. Şu an hamurun kaçıncı dakikasındasın?
Bir 10 dakikayı geçti herhalde.
Psikolojini düzeltmek için bu hamur işine başladım. Ama yolun sonunda psikolojin daha çok bozuluyor gibi düşün.
Yok be.
Yani sonuçta stres oluyorsun bu hamuru yaparken.
Yok, şimdi ilk bir stres olduğum gibi gözüküyor ama sonradan toparlıyorum.
Şimdi oldu mu olmadı mı?
Mesela şu anda şu hamurun şu görüntüsü beni mutlu ediyor.
Bak göster.
Bak bak, mis gibi bir hamur.
Göster kameraya. Şurada.
Bulunmaz bir hamur ya bu.
<laughs>
Yumurtalı. Bak.
Un.
Yumuşak.
Ama hiç sağlıklı bir tarif değil bu.
Niye kız, küçücük bir hamur. İçi mis gibi ıspanak. Bu hamur çok bir hamur değil ki.
Ama biraz protein koyabilirdik.
Ya vegan bir tarif olsun.
<laughs> Yumurta var. <laughs>
Vejetaryen oluyor mu peki böyle olunca?
Böyle bir jülyen soğan doğradık.
Güzel. Hamurumuz hazır. Yumurtalı bir hamur. Özbek mantısı. Buradan işte bir 5-6 tane çıkartma gibi bir umudum var. Olduğu kadar olmadığı kader diyoruz biz bu taktiğe.
Bu çok bir taktik sayılır.
Üstünü streçle kapatacağız.
Neden kapatıyoruz şu an?
Azıcık dinlensin diyorlar hamur.
Şu anda soğanımızı kavuruyoruz. Mutfağımızın dağınıklığını görmüyorsunuz arkadaşlar. Soğanımız kavrulduktan sonra... Şimdi bu ıspanak bu kadar görünüyor. Fakat bu az sonra yok olacak biliyorsunuz ki. Atıyoruz ıspanaklarımızı.
Yani daha önce Özbek mantısını Türkan İsa Kocaman yapmıştı. Kendisi kardeşim oluyor. Ve çok güzel oluyor gerçekten. Seviyorum. Şimdi bu ıspanakları hala devam ediyorum. Hala yıkamaya devam ediyorum. Umarım bitecek. Oğuzhan Bey.
Mayalı hamur.
Mayalı hamurla ne yapacağız?
Osmaniye mayalısı.
Osmaniye mayalısı kötü. Ne?
Alele yiyor.
Çok hamur hamur. Ben hamur hamur.
Hayır, tavada olandan değil, köyde yediğimiz fırında olandan yapacağım.
Ama o kadar hamur yapıyorsun sonra yemiyoruz. Bugün dışarı çıkacaktık.
Al gene dışarı çıkma yalan mı oluyor? Bebeğim çıkacağız diye söz verdim ya.
Onca ıspanaktan kalan işte bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paketin bir kısmı. Evet, Oğuzhan Bey şu anda şekillenme aşamasına geçiyor ve
İlk hamurumuzu aldık.
ilk hamurumuzu aldık. Bence o çok büyük olacak ama sen bilirsin.
İkiye bölerim. Benim bedava babakı.
<laughs> Baksana. Bu daha çok Özbek mantısı değil, Özbek bohçası. <laughs> Çok büyük oldu.
Ya ben bunu ikiye böleceğim, sen rahat ol ya. Yıllarımızı verdik sektöre.
O zaman hayatında kaç kere Özbek mantısı yaptın? <laughs>
<laughs>
Peki nasıl yıllarını vermiş oluyorsun?
Yani hamur sektörü bizden sorulur. Ben yıllardır pide yemiyor muyum?
Bebeğim yemekle yapmak aynı şey mi? <laughs> Gittikçe çarşafa doğru yalan.
Ya bekle, ben ona ayar vereceğim diyorum ya. Biraz ince hamurlu yapacaksın. Böyle güzel olacak, açılacak. Böyle incecik olacak, incecik.
<laughs>
Böyle elimle de biraz açayım. Bence başarılı. Koy bakalım.
Yeterli mi? Bence sıcak sıkıntı ama sen bilirsin. Bu tarifi muhtemelen nefis yemek tariflerinden.
<laughs> Lan hiçbir fikrim yok.
<laughs> Oğuzhan sence oldu mu?
Bekle.
İzlemedin mi? Üstten böyle bohça gibi sıkıştırman gerekiyor bence. Bebek kundağı.
<laughs> Ha tamam.
Bak şurası çok fazla mesela.
Tamam alırım.
Şimdi çok az oldu.
Yok yok, ona ayar vereceğim şimdi.
Vay.
Tamam. Hadi hadi. Buharda mantı aparatı.
Kalfalık mı oluyor? Bu ne eseri?
O çıraklık da bence çıraklığa göre başarılıydı.
Çıraklık. Sen kendini birazcık üstün görüyorsun gibi geliyor bana hep. Vay vay vay, el alışkanlığı da var.
Hop, altın top. <laughs> Evet. Çevir bakalım. Oy. Oo.
Mis mis.
Al bakalım. Değil mi?
Bilmiyorum, biraz kaynasın bence.
Bence bunu ayrı bir kapta koyalım. Senin sosluğun yok mu şu?
Bu sosun... Oha! Çok acı oldu.
Evet, bu böyle olacak. Şimdi şov yapacak. Şov, şov, kocan şov yapıyor bebek.
<laughs> Şu mantılarımızı bir açalım.
Mantılar da şov yapıyor.
Vay vay vay.
Elim yanıyor.
Bu mutfağı da siz mi topluyorsunuz Oğuzhan Bey?
Kapattık. Hayır. Ben sadece aşçıyım.
Şimdi bu mutfağın dağınıklığı şaka mı?
Şako bey.
Ya buraları göstermiyorum bile.
Tuz nerede?
Burada.
Enfesto Babyto.
Puan
10.
10. Ne olmuş arkadaşlar. Ellerinize sağlık Oğuzhan Bey.
Afiyet olsun Tuğba Hanım.
Sosunuzla beraber.
Birazcık da yoğurt alalım.
Çok güzel oldu gerçekten.